Hocam metabolizmam düşük, ne içsem yarıyor diyenler, bu video sizin için. Hadi 10 adımda metabolizmamızı hızlandıralım. Metabolizmamızı hızlandırmak demek gün içerisindeki kalorileri kullanma kabiliyetimiz demektir. Yani kalori yakma hızımız arttıkça bizim bazal metabolizmamız artıyor deriz. Bir kişinin metabolizma hızını arttırması mümkündür. Kimsenin metabolizma hızı sabit değildir. Biz bazal metabolizma ölçütünü kullanırız ama bunun adı üstünde adı bazal metabolizma. Yani enerji, minimum enerji için almanız gereken minimum kalori miktarıdır. Bu bizim ulaşabileceğimiz maksimum seviye değildir. Bazal metabolizmamızı artırmak için birinci derecede yapılması gereken şey karbonhidratları kısıtlamak. Özellikle basit karbonhidratlar vücut için hızlı enerji yakıtları olduğu için, insülin dalgalanması neden olduğu için vücudu ciddi bir şekilde uykuya ve dinlenmeye iterler. Bunlar yağ üretimine neden olurlar. Bakın söylüyorum, karbonhidrat tüketimi vücutta metabolizmayı en fazla yavaşlatan, insülin direncine neden olan etkenlerdir. Karbonhidrat tüketimi kısıtlamak tek başına metabolizma hızınızı artıracaktır. İkincisi proteinli yağlı beslenme. Bol proteinli, lifli ve yağlı beslenme ciddi bir şekilde bazal metabolizma hızınızı ve gün içerisindeki metabolizmanızı artıracaktır. Yağ yakımınızı hızlandıracaktır. Evet, yanlış duymadınız. Yağ tüketimi yağ üretimini baskılar ve bazal metabolizma hızını, gün içerisindeki metabolik hızınızı arttırır. Üçüncüsü ise su. Gün içerisinde sadece su tüketiminizi arttırarak metabolizma hızınızı arttırabileceğinizi biliyor muydunuz? Çalışmalar bunu gösteriyor. Gün içerisinde sadece şu anki tükettiğiniz miktardan 500 mililitre, yani yarım litre daha fazla su tüketerek kilo verebilirsiniz. Çalışmalar bize bunu söylüyor. Su tüketimi arttırmak doğrudan doğruya metabolizma hızınızı arttırır ve yağ yakımını hızlandırır. Diğeri ise egzersiz. Aynı miktarda kaloriyle beslenerek egzersiz yaptığınız sürece metabolizmanızı arttırabilir, yağ yakımınızı hızlandırabilirsiniz. Egzersizin tek faydası o gün yaktığınız kaloriler değildir. Egzersizin en büyük faydası bazal metabolizma arttırması ve artık egzersiz yapmıyor olduğunuz zamanlarda bile metabolizma hızınızın yüksek kalmasıdır. Egzersiz sadece o anı kurtarmaz, gün içerisindeki metabolik hızınızı da yüksek tutar. Diğer bir madde ise daha az oturmak. Çok oturuyoruz. Bilgisayar karşısında çok zaman geçiriyoruz. Ben bu videoyu sizlere çekmek için bile oturuyorum. Gün içerisinde hasta bakarken oturuyorum. Bankacılar oturuyor. Berberler hareketsiz kalıyor. Ve gün içerisinde yazılımcılar oturuyor. Herkes genellikle işini oturarak yapıyor. Oturmak vücut için fizyolojik bir eylem değildir. Oturarak geçirdiğimiz, hareketsiz geçirdiğimiz süreyi azaltmalıyız. Gün içerisinde oturduğumuz her bir saat için yerimizden kalkıp en az 2 dakika yürüyüş yapmalıyız. Bakın egzersizi saymıyorum.
Egzersiz başka. Ama oturma süresi uzun olan bireyler doğrudan doğruya bazal metabolizma hızını düşürür. Sadece oturma miktarınızı azaltarak ve gün içerisinde bu oturma aralarına ufak yürüyüşler ekleyerek metabolizma hızınızı arttırabilirsiniz. İyi bir metabolizmanın olmazsa olmazı uyku. Uyku süresi kısa olanların metabolizması hızlı olmaz. Az uyuyarak daha fazla çalışmış olmazsınız. Tam tersine az uyuyunca metabolizma hızınız azalır. Vücut kendini korumaya alır. Yağ yakımını sonlandırır. Olan yağları depolamaya çalışır ve yediğiniz her şeyi yağlara dönüştürmeye çalışır. 7-8 saatlik uyku bizim için olmazsa olmazımız. İyi bir uyku, iyi bir metabolik hız demektir. Orta Doğu kültürüne alışık olduğumuz üzere yine metabolizma hızını en iyi artıran şeylerden bir tanesi acı ve baharatlı beslenme. Acı ve baharatlı beslenme özellikle haftanın 2-4 gün yapıldığında metabolik hızı ciddi bir şekilde arttırır. Hatta çalışmalar gösteriyor ki metabolik hızı yüksek olanlar, özellikle acı ve baharat tüketenler kalp damar hastalığı riski daha düşük oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece acı ve baharatlı beslenerek metabolik hızınızı arttırabilir ve kalp krizi riskinizi azaltabilirsiniz. Egzersizden bahsettim. Kardiyo yapabilirsiniz dedim. Bakın, yapılan kardiyodan bağımsız olarak yine bazal metabolizma hızını arttırmak için en iyi yollardan bir tanesi ağırlık egzersizleri. Ağırlık kaldırın. Ağırlık kaldırmak bizim vücudumuz için oldukça fizyolojik bir eylem. Biz vücudumuzdaki tüm kasları kullanıyor olmalıyız. Bunun en güzel yolu da tüm kas gruplarını çalıştıracak egzersizler ve ağırlık egzersizleri yapmak. Ağırlık egzersizleri kasların büyümesini sağlayacak ve gün içerisinde aldığımız kalorilerin hızlı bir şekilde yakılmasını sağlayacaktır. Kas demek kalori demektir. Kas demek metabolik hız demektir. Kas kitlenizi yüksek tutun. Diğer bir yolumuz ise sağlıklı içecekler. Sadece yeşil çay ve kahve tüketerek, bakın bunu net söylüyorum. Sadece günde bir bardak yeşil çay, bir bardak da kahve tüketerek metabolik hızınızı arttırabilirsiniz. Ama burada metabolik hızı tek başına arttırmak çözüm değil. Buna yine diğer yaşam tarzı değişikliklerini de ekleyerek yola devam etmelisiniz. Yeşil çay ve kahve ciddi bir şekilde, bakın çok ciddi bir şekilde metabolik hızınızı arttırır. Diğer yaşam tarzı değişikliklerine yeşil çay ve kahve eklediğiniz takdirde ciddi bir şekilde bazal metabolizmanız artacak ve kilo verdiğinizi göreceksiniz. Metabolik hızınızı yüksek tutmanın diğer bir yolu ise öğün atlamamak. Bazı insanların bunu yaptığını görüyorum. İşte şu öğünü atladım, bunu yapamadım. Bakın ben burada düzeninizden bahsetmiyorum. Gerekirse günde tek öğün beslenin. Gerekirse günde iki öğün beslenin ama iki öğün beslenin. İki öğün beslenirken bir öğünü yanlışlıkla atladığınızda ya da o anda o öğünü yapamadığınızda ciddi bir şekilde metabolizma hızınız düşer. Vücuda ne öğretirseniz vücut sizden onu isteyecektir. İki öğün veya tek öğün nasıl besleniyorsanız o şekilde devam edin. Ama öğün atlamayın. Bu saydığım 10 maddeye dikkat ederek ciddi bir şekilde bazal metabolizma hızınızı, enerji yakımınızı hızlandırabilir ve rahatlıkla kilo verebilirsiniz. Bu 10 madde aynı zamanda sizi diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları gibi hastalıklardan ciddi bir şekilde koruyacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.